Merhaba sevgili dostlar.
Acıbadem sağlıklı yolculuklar diler.
SILAYOLU'ndan haberlere hoş geldiniz. Avrupa'da Schengen tartışması yeniden alevlendi. Lüksemburg İçişleri Bakanı Avrupa Birliği ülkelerine çok net bir çağrı yaptı. Sınır kontrolüne son verin. Bakan Leon Golden özellikle Almanya'nın yıllardır sürdürdüğü sınır denetimlerini eleştirerek bu uygulamanın artık geçici değil kalıcı hale geldiğini söyledi. Schengen bölgesinde serbest dolaşım Avrupa'nın en büyük kazanımlarından biri. Ancak göç ve güvenlik endişeleri nedeniyle bazı ülkeler sınır kapılarını yeniden sıkılaştırdı. Lüksemburg yönetimi Almanya'nın kontrolü kaldırmaması halinde resmi itiraz yollarına başvuracağını açıkladı. Bu açıklama Avrupa'da yeni bir tartışma başlattı. Özgür dolaşım mı, güvenlik mi, öncelik ne olacak? Siz ne düşünüyorsunuz? Almanya bu kontrolleri sürdürmeli mi yoksa Schengen'e tam dönüş zamanı mı? Sıradaki haber Avrupa'ya seyahat etmeyi planlayan herkes için çok önemli bir haber sevgili dostlar. 12 Ekim 2025 itibariyle Avrupa Birliği sınırlarında yeni pasaport kontrol sistemi başladı. Artık pasaporta damga yok. Bunun yerine her yolcudan parmak izi ve yüz taraması alınacak. Yani Avrupa'ya giren herkesin kimliği dijital olarak kaydedilecek. Ama dikkat! Bu sistemin ilk günlerinde uzun kuyruklar yaşanabileceği uyarısı yapıldı. Özellikle Fransa, Almanya ve Hollanda'daki havalimanlarında test süreci devam ediyor. Amaç hem sınır güvenliğini artırmak hem de ilerleyen dönemlerde kontrolleri hızlandırmak. Yani şimdilik sabır gerekiyor. Ama uzun vadede herkes için daha güvenli bir Avrupa yolculuğu bizi bekliyor olabilir. Sizin de düşüncelerinizi, önemli yorumlarınızı bekliyorum. Sıradaki haberimiz Captain Androva'dan sevgili dostlar. Captain Androva'da yine yüklü miktarda para yakalandı. Almanya'dan Türkiye'den bir Türk tır sürücüsü poşette sakladığı 102 bin euro nedeniyle Bulgar gümrüğünde yakalandı. Sürücü yükünü beyan etti ancak parayı bildirmedi. X-ray taramasında fark edilen olağan dışı yoğunluk görevlilerin dikkatini çekti. Romorkun ön kısmında gizlenmiş siyah bir poşet bulundu. İçinden tam 101.800 euro çıktı. Paraya el konuldu, olayla ilgili savcılık soruşturma başlattı. Gümrük yetkilileri bu tür vakalar artıyor. Beyan etmeyen herkes risk altındadır diyerek sürücülere açık uyarıda bulundu. Sizce bu kadar parayı gizlemek neden bu kadar yaygınlaştı? Yorumlarda bekliyorum. Evet, yolunuz açık, gönlünüz ferah olsun.